Bütün haramlar çirkindir. Bütün haramlar pistir. Rabbimiz şeytanın ürettiği pislik olarak ifade ediyor. İnnemel hamru, içkinin her çeşidi. Vel meysiru, kumarın her çeşidi. Bunun millisi, gayrimillisi olmaz. Milli piyango başına milli kelimesini koyarak sanki helalmiş, normalmiş, millete mensupmuş, diniymiş, sakıncası yokmuş manası verilmek istenmiş, hileli olarak kullanılmış. Milli piyango da olsa haramdır, isyandır, vebaldir, günahtır. Milli piyangodan para çıkan adam bu parayı yerse cehennemliktir. İnnemel hamru vel meysir. Kumarın her çeşidi. Daha vel ensabu. Ensab Arapça nasb kelimesinden geliyor ki nasb yani bir şeyi bir manayı temsil etmek üzere dikmek. Dikilen bütün heykeller. Heykellerin her çeşidi. Heykel dediğimiz çimentodan, betondan neyse, ağaçtan, tahtadan, alçıdan, demirden neyse, madenden her türlü heykelleri Rabbimiz vel ensab, dikilmiş putlar, dikilmiş heykeller olarak ifade ediyor. Haramdır. Vel ezlamu, şans oyunları. Her çeşidiyle. Nedir bunlar? Kur'an'ın tespitine bakın. Ricsün min ameli şeytan. Şeytanın amelinden, yani şeytanın ürettiği, şeytanın ortaya koyduğu pisliklerdir diyor. Pislik. Arapça ricis demek pislik demek. Necis anlamına geliyor. Bundan dolayıdır ki şarabı, içkiyi öyle ikrah ile, öyle pislikle anlatmış ki İslam alimleri, içki içen bir adam mı daha hafif durumdadır, daha içki içen adam mı daha pistir, domuzun idrarını içen adam mı daha pistir? Bütün mezhep ulemasına göre domuzun idrarını içen adamdan, affedersiniz, içki içen daha pistir. Çünkü içki için Kur'an ne diyor? Şeytanın ürettiği pisliktir diyor. Şeytan Allah'ın lanetinden kovulmuştur. Allah'ın huzurundan kovulmuş, rahmetten kovulmuş, lanete uğramıştır. Domuzun böyle bir lanetlik işi yok. Cennetten kovulmuş, huzurdan kovulmuş, rahmetten kovulmuş, ebediyen lanete uğramış olan şeytanın pisliği tabii ki domuzun idrarından daha pistir. Bakın bu kadar ikrah ettirilmiş, bu kadar nefret ettirilmiş, bu kadar titizlikle durulmuş ama Türkiye Müslümanları yüzde doksan dokuzu Müslüman olduğu söylenen Türkiye'de o kadar içki tüketiliyor ki, o kadar içki tüketiliyor ki, içki tüketiminde dünyada üçüncü sıradayız. Akıl alacak şey değildir. E niye? E, millet bütünüyle bu konuda titiz değil. Hadi sen içki içmiyorsun, içki kullanmıyorsun ama içki satan bir büfeden, içki satan bir marketten, içki satan bir dükkandan girip öteberi alıyorsun. O içki satılan dükkandan sakınmıyorsun, çekinmiyorsun. Oraya girmekten utanmıyorsun. Sakalınla, saçınla, hac, hac sıfatınla içki sattığını bildiğin halde gidip oradan ekmek peynir alıyorsun.
Utanmıyorsun hac sıfatından, Müslüman sıfatından. E canım ben ekmek alıyorum, içki almıyorum ki bana ne? Senin oradan ekmek alman, öbürünün peynir alması, öbürünün gidip oraya müşteri olması, o içki satan Allah'a karşı isyan halinde olan adama destek oluyor musun, olmuyor musun? Bunun cevabını bakayım. Müşteri olmak destek olmak demektir. Toplumda bu hassasiyet yok. Üzerinde çıplak kadın resimleri bulunan gazeteler, eğer haramlara, günahlara karşı Müslümanlar titiz olsaydı, hassas olsaydı, hesaplı hareket etseydi, o çıplak kadın resimleriyle dolu olan gazeteler dokuz yüz bin adet satamayacaktı. Tirajı bir milyonu bulamayacaktı. Eninde sonunda Müslüman Türkiye'de bu gazeteler, bu çıplak kadın resimleri basıp satan gazeteler, vallahi kapatmak zorunda kalacaktı. Meyhaneler açık olamayacaktı. Kumarhaneler açık olamayacaktı. Ve İstanbul Karaköy'deki Ermeni Manukyan'ın işlettiği genel evinde kimse olmayacak, orası kapanacak. Vergi rekortmeni değil, batakhane olacaktı. Müslüman hassas değil. Hassas demek, ince hesaplarla haram mı helal mı diye araştıracaksın. Ramazan'da helal lokmalara bile kapılarımız kapalı. Değil ki haram lokmalar açık olsun. Bir ömür bu titizliği göstermek zorundasın. Ey oruç tutan mümin. Yoksa haramlar kabarırsa, günahlar artarsa, haramlara karşı Müslümanların hassasiyeti kalmazsa ne olur biliyor musunuz? Bu noktada da bir hadisi sahihi okuyup bu noktayı kapatayım. Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz aynen şöyle buyuruyor. İnna Allâhe tayyib la yakbelu illa tayyiba. Allahu Teala temizdir, temiz olandan başkasını kabul etmez. Vakat kâle Teala ya eyyüher rusul külü minet tayyibat ve amelu saliha. Allah buyurmuştur ki ey peygamberler, helal olan lokmalarla beslenin ve ameli salih işleyin. Kad emerallahul müminine bima emara bihi'r rusul. Allah peygamberlere neyle emretmişse Müslümanlara da öyle emretti. Ne dedi? Kâle Teala ya eyyühellezine âmenû külû minet tayyibâti miner rızk. Allah'ın rızık olarak verdiği şeylerin helal olanından yiyin. Bakın ayırıyor. Helal ile haramı ayıracaksın Müslüman. Çünkü Rabbimiz ya eyyühellezine âmenû, ey müminler, rastgele her şeyi alamasın, yiyemesin, kullanamasın. Haramı var, helalı var. Pisi var, temizi var. Bozuğu var, iyisi var. Külû minet tayyibâti mâ razaknâküm. Size rızık olarak verdiğimiz olan, verdiğimiz şeylerin helal olanlarından, temiz olanlarından, meşru olanlarından yiyin. Bu noktada çok titiz ve dikkatli olmamız isteniyor. Daha sonra Efendimiz bir misal veriyor. Ve zekera raculen, bir adamı misal olarak zikretti. Yutilu sefer, eş'as ve agbar. Allah yolundan dönmüş.
Allah yolunda bir mücadeleden, bir cihattan, bir seferden dönmüş, yutilu es-sefere, seferi uzatmış, dönmüş gelmiş. Eş'ase eğbere, saçı sakalı karışmış, toza toprağa bürünmüş. Böyle salih görünen bir insan, bir Müslüman, Allah yolundan dönmüş bir insanı misal verdi. Ve yemuddu yedeyhi ile sema. Hadiste bu var. Yemüddü uzatmış, uzatıyor. Yedeyhi ellerini ile sema, böyle ellerini gökyüzüne doğru kaldırmış. Duada usul böyledir. Duada esas böyledir. Bu hadis bunu açık ifade ediyor. Yemüddü yedeyhi ile sema. Ellerini böyle havaya, semaya karşı uzatmış. Ve yakul ya Rabbi ve ya Rabbi. Devamlı ya Rabbi bana şunu ver diyor. Ya Rabbi şunu şöyle yap. Ya Rabbi bunu böyle yap. Ya Rabbi şu şöyle olsun. Ya Rabbi bu böyle olsun. Dua ediyor, dua ediyor, dua ediyor. Bakın hadisin püf noktası geldi. Yemüddü yedeyhi ile sema ve yekulu ya Rabbi ya Rabbi ve met'amuhu haram ve meşrabuhu haram ve melbesuhu haram ve guziye bil haram fe enna yüstecabu lizalik. Buyuruyor ki tamam Allah yolundan dönmüş, elini de havaya kaldırmış, dua ediyor. Ya Rabbi ver, ya Rabbi şu olsun diyor, diyor, diyor ama ve met'amuhu haram, yedikleri haram, ve meşrebuhu haram, içtikleri haram, ve melbesuhu haram, üzerine giydiği elbiseler haram, ve guziye bil haram, haramla beslenmiş, gıdalanmış, fe enna yüstecabu lizalik. Bu kişinin duasını Allah nasıl kabul etsin diyor. Hadise budur. Hadise de budur, hadis de budur. Fe enna yüstecabu lizalik. Bu adamın duasını Allah nasıl icabet etsin? Nereden etsin? Yedikleri haram, içtikleri haram.